Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz daha önce kanalımızda Bybit'ten bahsetmiştik sevgili dostlar. Bybit'in güzel etkinlikleri var. Bugün de o güzel etkinliklerden bir tanesinden size bahsedeceğiz. Özellikle yeni kullanıcıları ilgilendiren bu ödül havuzu toplamda 100 dolara kadar ödül kazanabiliyorsunuz sevgili dostlar. Peki nasıl kazanacağız? Öncelikle Bybit'e üye olmanız lazım. Bybit'e üye değilseniz aşağıdaki linklerden ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra hemen bir kimlik doğrulaması yapmamız lazım ki bu zaten Türkiye Cumhuriyeti Devlet Kanunlarına göre zorunlu kimlik doğrulaması yapmanız. Hemen kimlik doğrulama yaptığınızda 20 dolar ödül kazanıyorsunuz sevgili dostlar. Dediniz ki ben de bir yatırım yapacağım. 100 dolar da yatırım yaptınız. Hemen bir 20 dolar daha kazandınız. Yani sadece kimlik doğrulaması yaparak ve Bybit borsasına 100 dolar yatırarak 40 dolarını zaten ne yaptınız sevgili dostlar? Kazanmış oldunuz. Bitti mi? Bitmedi. 100 doları zaten yatırmıştık. 10 dolarlık bir alım satım yaptığımızda da bir 20 dolar daha kazanmış olacağız. 100 dolar yatırmıştık zaten. 60 dolar da otomatik olarak ne oldu sevgili dostlar? Kazanmış olduk. Bitti mi? Yine bitmedi. 100 dolar yatıracağız. 10.000 dolarlık hacim yapacağız. Orada da 40 dolar kazanacağız sevgili dostlar. Buraya kadar zaten hemen yani hiçbir şey yapmadan da zaten 60 dolar kazanmıştık. Peki Bybit'in kazandıran kampanyası bitti mi? Bitmedi. Ne diyor sevgili dostlar? Daha önce hatırlarsanız Easy Earn'den bahsetmiştik. Easy Earn nedir? Stake yaparak elinizdeki tokenları kitleyerek size para kazandıran bir sistem. Stake nasıl yapılırla adlı videolar YouTube kanalımızda mevcut sevgili dostlar. Burada da ilk başlarda %55 100 dolarla stake yapmaya başlıyorsunuz. %155 kazanç sağlıyor sevgili dostlar. Bunun üzerine yine artı bonus var %300 ve %10'luk da günlük bonus var sevgili dostlar. Bu da çok güzel bir etkinlik olarak ne yapıyor sevgili dostlar? Yine karşımıza çıkıyor. Üye girişi yaptıktan sonra yine aşağıda verdiğim linkten ödül merkezine ne yapıyorsunuz sevgili dostlar? Ulaşıyorsunuz. Ulaştıktan sonra siz ne kadar çok işlem yaparsanız da buradaki ödül merkezinden ne yapıyorsunuz sevgili dostlar? Kazandığınız rakamları da görebiliyorsunuz. Tekrarlamak gerekirse Bybit'e daha önce üyeliğiniz yoksa üye olduktan ve KYC kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra 20 dolar, borsa 100 dolar yatırdıktan sonra yine 20 dolar. Bu 100 doların 10 dolarıyla en az işlem yaptıktan sonra bir 20 dolar daha kazanıyorsunuz. Otomatik olarak 60 dolar Ücretsiz bir şekilde para kazanmış oluyorsunuz. Yine 100 dolar yatırıyorsunuz. 10.000 dolarlık hacim işlemi de yaparsanız da yine bir 40 dolarlık para kazanmış oluyorsunuz. Yani zaten 100 dolar yatırıyorsunuz. Karşılığında da yine 100 dolar kazanıyorsunuz sevgili dostlar. Aslında yatırdığınız para geri telafi etmiş oluyor. Yine bu 100 doları da stake ederseniz eğer, yine bu 100 doları da stake ederseniz eğer %555 artı %300 ve artı 10 olarak bonusları da ne yapıyorsunuz sevgili dostlar? Topluyorsunuz. Yani kripto para dünyasına yeni giriyorsanız veya Bybit'le yeni tanışıyorsanız bence çok şahane bir etkinlik olmuş. 100 dolar gibi ciddi bir ödül veriyor sevgili dostlar. Eğer Bybit'le işlem yapmayı düşünüyorsanız veya kripto para dünyasına atılım yapmak, girişim yapmak istiyorsanız, ben nereden başlayacağım diye endişe ediyorsanız da Bybit bu konuda güzel bir avantaj olmuş sevgili dostlar. Aklınıza takılan her şeyi yorumların altına yazabilirsiniz. Bu videoyu mutlaka arkadaşlarınızla paylaşınlar ki onlar da kazansınlar sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.